Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Feride Özdinç, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda AhmetCan Dündar var.
Herkese selam arkadaşlar. Ben AhmetCan Dündar. Bugün Feride ile beraber
Bugün sizlerle birlikte takipçiler
Şaka videosu.
olabilir.
Hey mi? Hey, Ne?
Evet.
Hey Feride.
Dört kişi olduk yani. Hey Mert, hey
Ama o birazcık öncelikli hey gibi bir şey oldu.
Ne,
Evet, ben öncelikle heyim artık.
Ne, o ne demek lan? Benden öncelikli mi var? Hey Mert Feride mi?
Sende öncelikli var bir dakika bu. Var da bu arada.
Bir dakika. O ne demek Sıla var kardeşim?
Bak, bak, biz Yeni kız arkadaşımla.
Kimle tanışacağım ben?
Ya oğlum salaksınız ya.
Nasıl? Ne alaka? Güzel olmuş aslında, ben bunu seviyorum.
Artık Allah için yorumlarda ben Feride ile beraber küsmüşsünüz görmek istemiyorum.
Arkadaşlar biz sevgiliyiz, evet.
Bunun en büyük şakalarından birini çekeceğiz buna. Sana şaka.
70 bin like gelirse okey.
Kaç dakika?
Bizimkilerin kim oldu?
Haberim yok. Bir dakika, bir dakika.
Sessiz.
Günlük yani.
Bitmedi ya.
Şeyi bilmiyor Yiğit.
Benim haberim yok.
Sen bizim izleyicilerin kim olduğunu bilmiyorsun değil mi?
Bebeğim tamam dedim bir kere.
Video yayınlandıktan sonra üçüncü güne bak, tamam mı? En fazla sana söylüyorum.
Evet, 70 gelir. Benim 3 gün sonra Dubai'de tam.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıda benim kanalım. Yok, direkt benim kanalım. Sıla'nın kanalı, Mert'in kanalı ve Feride'nin kanalı var.
Benim kanalıma abone olun.
Hepsine abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Pişman olmazsınız benim kanalıma.
Bir daha gelmiyorum YouTube'una.
Of.
Yeto.
Güzel video oldu. Feride'yi öldürmezsem de adım AhmetCan Dündar değil.
Sen beni öldür.
Bak.
Ben TikTok hesabımı kapatacağım.
Eğer Feride'ye böyle çok inanılmaz bir şaka yapmazsam YouTube kanalımı siliyorum.
Bir şey değil mi? Yandın. Gerçekten yandın.
Bak beni tanıyanlar konuşuyor kardeşim.
Ben biliyorum abi, yandın. Ben tanıyorum.
He.
Sen tanımıyorsun. Tanışırız.
Sen daha bizi tanımıyorsun ha. Baba diye bir ses var ya TikTok'ta.
Sen beni tanıyorsun.
O bu.
Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone değilseniz hala abone olmayı, arkadaşlar abone olun lütfen. Lütfen. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Yarısı da yeter. 2024'e kadar 2 milyon olmamız lazım. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Hadi kalk gidelim ben.